Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Kredisi kalmadı başlığını vermiş. Türk futbolunun efsane ismi Servet Çetin'den Fenerbahçe yorumu denmiş ve Servet Çetin'in değerlendirmelerine yer verilmiş. Kadıköy'de eskiden Fenerbahçe rakibi baskıya boğar. yüz maçın ikisinde puan kaybı yaşardı. Bunlar eski durumlar. Mourinho'da olsan zamana ihtiyacım var. Henüz birine fatura kesmek için erken. Eleştiriler normal, taraftarlar şampiyonluk bekliyor ki gününde değildi. Birkaç galibiyete bakar ve zirveye üçü oynayacak denmiş ve Servet Çetin'in değerlendirmelerine yer verilmiş. Ve orta başlıkta da Mourinho'dan oyuncularına net mesaj, buraya şampiyon olmaya geldim başlığı atılmış. Fenerbahçe'de Saint-Gilloise'la yarın Ülker Stadı'nda oynanacak karşılaşmanın hazırlıkları devam ediyor. Teknik direktör Mourinho'nun Samandıra'daki çalışmalarının ardından oyuncularıyla bir toplantı yaptığı ve Galatasaray derbisindeki hataları görüntülü olarak tek tek anlattığı bildirildi. Mourinho'nun futbolcularına bir an önce bu maçı unut, unutuyoruz, Avrupa Ligi'ne kazanarak başlayalım. Ben buraya şampiyon Kadıköy fırsatı denmiş. Galatasaray yenilgisiyle büyük bir üzüntü yaşayan Fenerbahçe, Union Saint-Gilloise önünde taraftarlarıyla buluşuyor. Sarı lacivertler Kadıköy'de yeni bir sayfa açmanın planlarını yapıyor denmiş. Fenerbahçe derbi yenilgisi sonrası Avrupa'da yaralarını sarmak istiyor. Bu sene düştüler ve en son Chevrolet başlığıyla da detaylara yer verilmiş.
Fenerbahçe'ye bu hafta gelen güzel haber, uzun süredir sakatlığı nedeniyle sahalardan uzak kalan Bright Osayi Samuel'in iyileşme sürecindeki önemli gelişmeleri içeriyor. Nijeryalı futbolcu Fenerbahçe'nin bu sezonki kilit oyuncularından biri olarak kabul ediliyor ve sakatlığı özellikle kritik maçlarda büyük bir boşluk yaratmıştı. Ayın başında yaşadığı arka adale sakatlığı onu takımdan tam üç hafta uzak tutmuş, bu süreçte Sarı Kanarya kritik derbilerde ve Avrupa mücadelesinde onsuz oynamak zorunda kalmıştı. Özellikle üç bir kaybedilen Galatasaray derbisinde Osayi Samuel'in yokluğu ciddi şekilde hissedildi. Sağ bek pozisyonunda görev yapan Mert Müldür'ün performansı beklentilerin altında kalarak savunmada açıklar vermesine neden olmuştu. Takımın hızlı hücumlara çıkma ve savunmada sert müdahalelerle top kazanma konusunda sıkıntılar yaşadığı bu kritik maçta Osayi Samuel'in eksikliği dikkat çekmişti. Mert Müldür'ün hücumda yeterince katkı sağlayamaması ve savunmada rakip oyunculara karşı zayıf kalması taraftarlar ve teknik heyet tarafından da eleştirildi. Neyse ki Osayi Samuel'in tedavi süreci beklenenden hızlı ilerledi.
Kulüp doktorları ve sağlık ekibi oyuncunun bir an önce sahalara dönmesi için yoğun bir tedavi programı uyguladı. Osayi Samuel'in geri dönüşü Fenerbahçe'nin Avrupa mücadelesi için büyük bir avantaj sağlayacak. UEFA Avrupa Ligi'nde Perşembe günü oynanacak Union Saint-Gilloise maçı öncesinde teknik direktör Jose Mourinho'nun oyuncunun son durumunu yakından takip ettiği ve onu büyük olasılıkla ilk on birde başlatacağı konuşuluyor. Nijeryalı yıldızın fiziksel olarak hazır olduğu ve sahaya çıkmak için sabırsızlandığı biliniyor. Osayi Samuel'in dönüşü yalnızca savunma anlamında değil, aynı zamanda hücumda da Fenerbahçe'ye büyük katkı sağlayacak. Hızlı ve patlayıcı tarzıyla bilinen Osayi Samuel, kanatlardan yaptığı ataklarla hem gol pozisyonları yaratıyor hem de rakip savunmaları zorluyor. Onun sahada olması özellikle kontra ataklarda Fenerbahçe'nin en büyük silahlarından biri olmasını sağlıyor. Osayi Samuel'in iyileşmesi ayrıca takım içindeki rekabeti de artıracak. Mert Müldür'ün son maçlardaki performansı göz önüne alındığında Nijeryalı oyuncunun yeniden ilk on birde forma giymesi takımda daha fazla oyuncunun formayı kapmak için ekstra motivasyonla çalışmasına neden olabilir. Mourinho'nun oyuncular arasında rekabeti teşvik eden bir yapısı olduğu biliniyor ve Osayi Samuel'in dönüşü bu rekabeti daha da ateşleyecek gibi görünüyor. Öte yandan derbi mağlubiyetinin yankıları Fenerbahçe camiasında sürmeye devam ediyor. Galatasaray'a karşı alınan ağır yenilgi sonrasında kulüpte önemli bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Samandıra Can Bartu tesislerinde Portekizli teknik direktör Jose Mourinho ile bir araya geldiği ve derbideki kötü performans üzerine kapsamlı bir durum değerlendirmesi yapıldığı öğrenildi. Bu kritik görüşmede Ali Koç'un Mourinho'ya derbi mağlubiyetinin kabul edilemez olduğunu açık bir dille ifade ettiği belirtiliyor. Başkan Ali Koç'un Mourinho'ya yönelik sözlerinde özellikle derbiye dair büyük hayal kırıklığı dile getirdiği ve Galatasaray maçında aldığımız sonuç Fenerbahçe gibi bir camia için asla kabul edilemez. Bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Taraftarlarımız ve kulübümüz bu sonuç karşısında büyük bir hayal kırıklığı yaşadı dediği aktarılıyor. Bununla birlikte sadece sonucun değil, oyunun da tatmin edici olmadığına vurgu yapan Ali Koç'un son dönemde oyun olarak iyi bir seviyede değiliz. Derbide sergilediğimiz performans Fenerbahçe'ye yakışmayacak düzeydeydi. Bu şekilde devam edemeyiz. Takımın bir an önce toparlanması gerekiyor şeklinde görüş belirttiği ifade ediliyor. Mourinho'nun da bu eleştiriler karşısında sorumluluğu üstlendiği ve takımın performansını en kısa sürede düzeltme sözü verdiği gelen haberler arasında.
Portekizli teknik adamın Başkan Ali Koç'a özellikle sezonun kalan bölümünde çok daha güçlü ve organize bir oyun sergileyeceklerine dair garanti verdiği ve takımı toparlayacağım, daha güçlü bir oyun oynayacağız şeklinde konuştuğu öğrenildi. Bu görüşmenin ardından takım üzerinde nasıl bir etki yaratılacağı merakla beklenirken Mourinho'nun bazı oyuncular üzerinde değişikliğe gitmeyi planladığı da gelen bilgiler arasında. Özellikle orta saha ve savunma bölgelerinde yapılacak olası değişikliklerle takımın savunma direncini artırmayı planlayan Mourinho'nun forvet hattında da daha etkili bir hücum gücü oluşturma arayışında olduğu konuşuluyor. Fenerbahçe'nin derbi sonrası toparlanıp toparlanamayacağı, özellikle UEFA Avrupa Ligi'nde oynanacak kritik maçlar öncesinde büyük bir merak konusu haline gelmiş durumda. Mourinho'nun sezonun geri kalanında daha agresif bir taktikle sahaya çıkmayı planladığı ve takımdaki bazı oyuncuların performansından memnun olmadığı da kulislerde konuşuluyor. Bu gelişmelerin üzerine Fenerbahçe'de milli futbolcu İrfan Can Kahveci ile ilgili dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Sezon başından bu yana yeterli süreyi alamayan İrfan Can, Jose Mourinho'nun kararının odağında yer aldı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu bu sezon şimdiye kadar tüm kulvarlarda toplamda dokuz maça çıktı ve bu maçlarda bir gol ve bir asistlik bir katkı sağladı. Ancak dikkat çeken detay bu sürede sahada yalnızca iki yüz seksen dokuz dakika geçirmiş olmasıydı. Bu istatistikler İrfan Can'ın sahadaki etkinliğini ve sürekliliğini sorgulatan unsurlar haline geldi. Fenerbahçe'nin deneyimli teknik direktörü Jose Mourinho ise İrfan Can'ın performansını yakından takip ediyor. Portekizli teknik adam oyuncusuna dair son kararını vermek üzere Avrupa arenasında bir kez daha ona güvenmeye hazırlanıyor. Yarın akşam oynanacak olan UEFA Avrupa Ligi mücadelesinde Fenerbahçe, Union Saint-Gilloise ile karşı karşıya gelecek ve İrfan Can Kahveci, Mourinho'nun kararına göre bu önemli maçta ilk on birde yer alacak. Bu fırsat İrfan Can için sadece bir Avrupa Ligi maçı değil, aynı zamanda kendisini kanıtlamak adına önemli bir dönemeç olacak. Sahada geçireceği her dakika Mourinho'nun İrfan Can'ı ligdeki kilit maçlar için de tercih edip etmeyeceğini belirleyecek. Takımın ofansif yönünü güçlendirmek isteyen Mourinho, İrfan Can'ın top kontrolü, oyun kurma becerisi ve yaratıcı paslarıyla fark yaratmasını bekliyor. Ancak yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun maç kondisyonu ve fiziksel dayanıklılığı da bu süreçte kritik olacak. Özellikle Avrupa'daki bu tür yüksek tempolu karşılaşmalarda gösterilecek performanslar Mourinho'nun gelecekteki planlarını şekillendirebilir. Bunun yanı sıra yönetim cephesinde de İrfan Can Kahveci'nin geleceğiyle ilgili önemli kararlar alınması gündemde. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan milli oyuncunun Fenerbahçe ile yeni bir anlaşmaya varıp varmayacağı konusu henüz belirsizliğini koruyor.
İddialara göre Avrupa'dan bazı kulüplerin ilgisi İrfan Can'ın aklını çelmiş durumda. Özellikle Portekiz devi Benfica'nın milli oyuncuya cazip bir teklif sunduğu konuşuluyor. Bu transfer iddiaları ışığında İrfan Can'ın Avrupa sahnesinde sergileyeceği performans transfer piyasasında da değerini yükseltebilir.